Mustafa, e, kripto paralardan bahsettik, yatırımlardan bahsettik ama ben şeye gelmek istiyorum, blockchain teknolojisine gelmek istiyorum. Bize biraz ama onu böyle anlayabileceğimiz dilde anlatabilir misin?
Çok anlatmayı sevdiğim çok bir güzel hikayem var. Onu anlatayım. Sıfır teknik.
Çok iyi olur.
<laughs> Hepimizin anlay- anlayabileceği, hatta üstüne gidip evde çocuklarına da anlatabilirsin.
Harika.
Bir köy düşün. Büyükçe İstanbul gibi büyükçe bir köy, mega köy <laughs> düşün. Burada insanlar alışveriş yapıyorlar, ticaret yapıyorlar. Ve bir usul oturmuş. Aramızda bir alışveriş yapınca bunu yazıyoruz. Benim iki tane hayali kahramanım var. Cem ve Hakan. Cem, Hakan'dan bir borç alıyor. Hakan da diyor ki ya bunu kağıt üstüne yazalım. Peki diyorlar, yüz lira aldım verdim diye yazıyorlar, bir vade üstüne koyuyorlar ve ayrılıyorlar. Gel zaman git zaman borcun ödenme zamanı geliyor. Ama Cem o zaman diyor ki benim sana böyle bir borcum yok. E şimdi bundan sonraki süreç nasıl işler? Normal dünyada ya kavga edersin, ya lanet olsun dersin, ya da hukuki süreçlere başvurursun, bir adli sürece girersin. Artık paranı ne zaman alırsın, alamazsın, paran pul mu olur? Oralar Allah biliyor. Şimdi köyde herkesin böyle çalıştığını düşün. O yüzden de herkesin elinde birer kağıt var. Her yaptığı ticarette. Ve bu sıkıntılar herkes için var. Gel zaman git zaman bizim bu Hakan akıllı bir adam. Kafası çalışıyor. Hep diyorum Z kuşağı olsun bu. <laughs> Farklı bakıyorlar olaylara. Diyor ki ya bu kağıtlar herkeste bölük pörçük. Biz ortak bir defter yapalım. Hepimiz bu deftere yazalım. Yaptığımız ticareti, alışverişleri tek yerde olsun. Herkes de diyor ki aa çok iyi fikir. Böyle uğraşmayalım. Kağıttan, kürekten kurtulalım. Ya Hakan diyorlar sen çok akıllı adamsın. Seni muhtar seçiyoruz. Bu defteri de sana veriyoruz. Şimdi biz buna ne diyoruz? Veri tabanı. Yani database diyoruz aslında. Aslında bizim bakkal defteri gibi düşünebilirsin. Oraya herkesin ne aldı, ne verdi biz buraya tutuyoruz. Bu da artık muhtarlıkta duruyor. İşlem olunca da herkes oraya gidiyor. Orada yazdırıyor. Noterlik gibi bir yanda da. Şimdi gel zaman git zaman bir gün Hakan muhtarlığa gidiyor. Bir süre her şey çok güzel gidiyor. Tam bizim gibi çayını içerken defterde orada çaya kolu çarpıyor. Defterin üzerine dökülüyor. Döküldüğü zaman da mürekkep akıyor. Bazı kayıtlar bozuluyor. Şimdi ne oldu? Kayıtlar bozuldu. Bizim Cem yine çıkıyor. Bu sefer de diyor ki benim Nihal'e borcum yoktu. <laughs> Şimdi merkezi sistem, bunun sıkıntısı ne? Bir tane defter var ve o deftere bir şey olunca geçmiş olsun. Bu sefer de Hakan diyor ki, şimdi Hakan'ın suçu değil aslında bu. Yani yapının suçu. Merkezi olduğu için ve tek noktadan olduğu için biz buna tek noktadan çökme problemi diyoruz teknik dilde. Bu sefer de ne oluyor? Hakan yine zeki bir adam. Diyor ki ya ben bu defteri kopyalayayım, çoklayayım. Güvendiği beş tane adam seçiyor köyden. Diyor ki alın diyor size birer defter. İşlem olduğu zaman hepimiz yazacağız diyor. Bir işlem olduğu zaman beş defa beş ayrı yere yazacağız. Bunlar sizin evinizde duracak. Aslı bende, yedekleri sizde. Olur da benimkine bir şey olsa sizinkilere diyeceğim ki getirin bakalım sizinkilere diyeceğim. Şimdi o problemi de çözdük mü? Tek noktadan. Ama sistem hala merkezi. Dikkat et. Yani çokladım, yedekledim ama, ama hala bir. Gel zaman git zaman Hakan'ın çok yakın bir arkadaşı var. Levent olsun. Levent kötü bir tüccar. Çok alışveriş yapmış, hep zarar etmiş, borçlanmış. Artık borçları buraya kadar gelmiş. Bir gece tak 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 Hakan'ın kapısı çalıyor. Hakan açıyor bir bakıyor Levent. Levent oturuyor içeri, ya diyor benim çok borçlandım diyor. Bana yardımcı olur musun diyor. Hakan da zannediyor ki borç istiyor. Ya diyor benim o kadar param yok diyor sana verebileceğim. Bir muhtarlık maaşımız var. <laughs> Daha fazlasını veremeyiz diyor. O da diyor ki yok diyor. Ben diyor onu istemiyorum diyor. Defter sende diyor. <laughs> Defterden diyor benim borçlarımı sil diyor. Tabii şimdi Hakan'ın daha önce ağzı yanmış ya, kendi de çekmiş bundan. Yok diyor önce diyor ben diyor böyle bir şey yapamam diyor. Levent de ya diyor sil et ben diyor onlara ödeyeceğim sonra ama diyor şimdi beni çok sıkıştırıyorlar diyor. Beni kurtar diyor. Alleme diyor, kalleme diyor. Hakan'ı zehirliyor ve ikna ediyor. Sonra Hakan da çağırıyor. Şimdi defter sadece kendisinde değil. Bir öncekinden fark bu.
Evet.
Kendininkini değiştirecek ama o kayıtlar başka yerde de var.
Beş tane var, evet.
Çağırıyor diğerlerinde. Diyor ki arkadaşlar kayıtlarımızda yanlışlık olmuş. Bunları diyor hepimiz düzeltelim diyor. Tamam diyorlar. Şimdi Hakan yalan mı söyleyecek? Muhtar adam zaten. Yani sistemi kuran o çünkü. Yalan mı söyleyecek ya diyorlar. Tamam diyorlar. Herkes düzeltiyor. Ve Levent'in borçları siliniyor. Ama tabii ki bu nereye kadar gider? Bir bakıyorlar ki ona borcu yok Levent'in, buna borcu yok ve ayyuka çıkıyor ki kayıtlarda oynama yapılmış. Köy tabii ayağa kalkıyor. Vay sen bunu nasıl yaparsın, böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Biz ne güzel sistem kurmuştuk, sen bunu nasıl baltalarsın? Ondan sonra Hakan'dan daha zeki birileri çıkıp diyor ki ya bu iş böyle olmayacak. Köydeki herkes o defteri tutsun. E tamam diyorlar, çok güzel. Yani köy Bin kişi ise binimizde de defter olsun. Evet, biraz kağıt masrafımız olacak ama problem değil. Katlanırız yani. Yeter ki sisteme bir şey olmasın. Çünkü sistemde para dönüyor. E peki diyorlar, e nasıl yöneteceğiz ama bu sistemi? Yani şimdi normalde gidiyorduk, bir defterde varsa var, yoksa yok. Ama şimdi bin tane defter var. Biz nasıl doğrulayacağız bu işlemleri? Hiç problem değil diyorlar. Kurallar belirliyorlar. Diyorlar ki biz bundan sonra tükenmez kalemle yazacağız. Silmek yok. Bir kaydı oraya düştün, onun üstünü silmek vesaire gibi bir şey kesinlikle yapılmayacak. Düzeltme yapılmayacak. Kesinlikle. Bu ikisini kaldırıyoruz. Silme ve düzeltme kalkıyor. E peki tamam. Doğrulamayı nasıl yapacağız? E bin kişi de var. Çoğunluğa bakacağız. beş yüz bir kişi diyorsa ki bu böyledir bin kişiden, biz artık diyeceğiz ki çoğunluğun kararı budur. Çünkü her zaman konsensus oluşturamayabiliriz.
Tabii.
Yani oy birliği olmayabilir, oy çokluğuna bakalım. Bunu da böyle çözdük mü? Ve böylece de o sistemi gayri merkezi, dağıtık bir hale getirdik. Defterin kopyası herkeste var. Her işlem herkeste var. Ve çoğunluğa göre karar verir hale geldik. Şimdi bunun adı blockchain işte.
Süper anlattın ya. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Vallahi şahane.
Şimdi bunun kendi bir tane açığı var Nihal. Anlayacağın üzere sistemde birileri niyeti bozarsa sen ona karşı koyabiliyorsun. Ama ne zamana kadar? Çoğunluk sende olduğu zaman.
Çoğunluk. Evet.
Bunu tek istisna eğer yüzde elli bir kötü niyetli kişilerin eline geçerse o zaman sistemi bozabilirsin. Çok zor bir ihtimal. Yani iki kişiyken bunu yapmak kolay, üç kişiyken, beş kişiyken kolay. Ama artık yüz bin olduğun zaman bunu yapman çok zor. Buna da yüzde elli bir saldırısı deniyor. Şu anda tek açığı bu baktığın zaman. Çünkü dağıtık sistemlerin bir konsensus ihtiyacı var. Yani kararı nasıl vereceğiz ihtiyacı var. Aslında tek yöntemi bu değil bu arada Nihal. Hani onu da söyleyeyim. Ee, sekiz on tane belli başlı aslında bu konsensus dediğimiz mekanizması var. Ama en çok bilineni aslında madencilik dediğimiz şey de bu. En çok bilineni kardeşim çoğunluğun şeyine göre karar verelim. Şimdi bu, bu aslında blockchain.
Peki bizim hayatımızı nasıl etkileyecek bu?
Şimdi belediyeler nasıl çalışıyor baktığın zaman? Sen belediyeyle imar izni orada, tapun orada, su orada, gaz orada vesaire, işte taksi orada, dolmuşu orada. Yani senin aldığın hizmetlerin vatandaş şikayetlerine kadar aslında belediyeyle sen temas halindesin. Şimdi ama şöyle basit bir örnek vereyim. Evini taşıdın. Ne yapıyorsun? Suya gidiyorsun.
Tabii, oo, her yere gidiyorsun.
Gaza gidiyorsun. Hadi elektrik özelleşmiş ama elektriğe de gidiyorsun.
Tabii tabii.
Hepsine aynı evrakları veriyorsun.
Aynı anda halledemiyorsun. İkametini alıyorsun falan yani.
Bayağı iş çok.
Taşınmak inanılmaz bürokrasi değil mi?
Çok.
Şimdi sana nasıl dokunacağını söyleyeyim. Şu anda böyle yürüyor bu iş.
Aynen öyle.
Manuel gidiyoruz, uğraşıyoruz, lanet olsun hani modundayız. Birkaç günümüzü taşınma izni diye alıyoruz şirketlerimizde.
Aynen öyle.
Şimdi blockchain olsaydı senin tek yapman gereken ben artık burada ikamet ediyorum demek olacaktı. Blockchain'de hep diyorum ya hani para değil olay. Orada bir kurgu var. Kendi kendine işleyebilen, kuralları bir kere hepimizin anlaşarak koyduğu, yani topluluk anlaşıyor. Diyor ki bizim kurallarımız bunlar. Tamam mıyız? Tamamız. Bunu kodlayalım, yazılımın içine gömelim. Artık böyle çalışsın. Hepimiz oturup değiştirmediğimiz sürece böyle çalışsın diyoruz. Şimdi diyelim ki bu kurumların hepsini, çünkü bunlar aslında farklı tüzel kişiliklere sahip. Her ne kadar işte örnek veriyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakleri de olsa farklı tüzel kişilikler, farklı süreçleri var, farklı mevzuatları var. Diyelim ki bunları hepsini bir blockchain ağında topladık. Ve hepsi el sıkıştı. Dediler ki bu kurallarla çalışacağız dediler. Ve sistemi hepsine yükledik. Ve sen sadece gittin. Artık ikametgahım, çünkü senden önce biri oturuyordu. Şimdi orayı unutmayalım. Senden önce biri oturuyordu. Sen dedin ki ben artık burada oturuyorum. O diğer kişi de evet ben çıktım dedi. Değil mi? İki kişi oturamaz orada. Yani iki farklı aile oturamaz diyelim ki. Sistem tamam dedi. Yani bir mutabakat var dedi. Ve artık seni oraya ikamet sahibi yaptı. Ve kurallar otomatik çalışmaya başladı. Ney kurallar? Elektriğin artık senin üstüne geçti. Otomatik bir sonraki ay fatura senin adına gelmeye başladı. Su otomatik senin üzerine geçti. geçti. Bak hiçbiri senden evrak istemiyor. Kira sözleşmeni getir, ikametgahını getir, bana nüfus cüzdanı getir demiyor. Çünkü sistemde zaten var onlar. Ve tık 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 bunların hepsinin otomatik olarak açıldığını, senin üzerine geçtiğini, bir sonraki faturada sana geldiğini, hatta bir adım öteye götürelim. Bankalar da sistemin içinde, o blockchain ağında. Ve sen otomatik ödeme emri vermişsin. Hatta demişsin ki firma seçmeden, şu anda seçiyoruz ya işte enerji sağ olsun, şu olsun, bu olsun. Onu da seçmeden, sözleşme numarası da girmeden, senin adına olan, Nihal'in adına olan faturayı otomatik öde demişsin kardeşim. Şu andaki sistemde nasıl yapıyorsun? İkametgahın değişince gidip sözleşme numaranı da oradan değiştireceksin falan filan. Ona da gerek yok. Çünkü o da ağın içinde. Ve otomatik o, o da biliyor artık ikametgahın değişmiş. Çünkü o elektrik firmasıyla artık sistemde de haberleşiyor durumda. Ve otomatikman senin sözleşme numarasını biliyor. Senin gidip de bir daha internet şubeye girip otomatik ödeme emrini düzenlemene falan ihtiyaç yok artık.
Şahane ya.
Şimdi muhteşem bir sistem.
Muhteşem.
Bunun içine her şeyi koyabilirsin. Git çöp toplama hizmetini de koy. İşte belediyenin spor salonuna randevuyu da koy. İşte aile sağlık ocağını da koy.
Çünkü bir de o aslında görünmeyen bu buzdağının öbür tarafı var. Altı var değil mi? Sen hala işte taşındığın zaman, hani taşınma örneğinden gidiyorum. Yaptığın bir sürü şey var. İnterneti, aile, sağlık ocağı bilmem nesi onlara kadar değiştirmen gerekiyor senin gidip. Yani iş yapışımızı o kadar değiştiriyor ki aslına baktığın zaman. Devletin elinde birkaç tane güç var. Ney? Sana bir kimlik veriyor. Buna ihtiyacın var. Para basıyor. Buna ihtiyacın var. Ve işte tapu gibi, araç satışı gibi e, düzenlenmesi gereken şeyleri düzenliyor. Tabii birçok fonksiyonu var. Yani ordusu, polisi vesaire. Onlara girmiyorum ama hani kağıt anlamında bunları yapıyor.
Anlamında evet.
Sen de ona güveniyorsun. Çünkü çok güzel bir deyiş var. Devlet halkın örgütlenmiş şeklidir. Yani o benim zaten. Bu kuralları da beraber koyduk zaten. Ama blockchain ana getirdiği sosyolojik olgusu senin kimseye ihtiyacın yok. Yani merkezi bir yapıya, üçüncü bir göze, üçüncü bir şahide, güvenilir bir kişiye ihtiyacın yok diyor. Yani notere ihtiyacın yok diyor. O araba alış satışını ikiniz yapabilirsiniz diyor. Niye notere bir daha para, para ödüyorsun ki diyor. Çünkü sistem olarak, teknolojik olarak bunu yapmış zaten. Sen diyor ki sadece git üstüne uygulamayı koy. Neyi yapmak istiyorsan onu koy. O kadar diyor. Ben sana altyapıyı verdim diyor. O yüzden bunun ama yansıması teknik değil. Her zaman söylüyorum. Teknik en kolay kısmı. Ama yansıması senin hayatına ciddi bir yansıması var. Yönetim şekillerine yansıması var. Şimdi şöyle örnekler var. Dünyada bazı uygulamalar yapıyorlar. Belediye seviyesinde yapıyorlar. Şimdi tam demokrasi, doğrudan demokrasi dediğimiz bir kavram var değil mi? Biz şimdi nasıl bir demokrasi? Vekil seçiyoruz. Vekiller de bizim adımıza orada karar veriyor. Ama doğrudan demokrasi nasıl? Her şeyde biz katılıyoruz. Her şeyde biz, biz karar veriyoruz. Şimdi bu ona da aslında baktığın zaman yol açıyor. Çünkü sen artık doğrudan o blockchain'de, o deftere, bir örnek veriyorum bir oylama yapıldığı zaman işte belediye bir karar alacaksa sen doğrudan meclise seçtiğin insanlardan değil doğrudan kendin evet veya hayır oyu kullanabiliyorsun. Bu doğrudan demokrasi ve bu sistem, bu altyapı buna olanak sağlıyor. Hep şunu söylüyorum. Bir dalgayla mücadele edersen yenilirsin. Ama dalgaya sörfle binersen çok güzel keyif yaparsın. Blockchain de böyle bir şey. Yani blockchain artık geldi. O dalga büyüyecek, azalacak teknolojik olarak. Sen bununla mücadele edemezsin. Hatta yüzünü öbür tarafa da dönemezsin. Yani çok büyük yanlış olur.
Kabul edeceksin ama orada işte o kabul ettiğin noktada onu nasıl kullanacağını bileceksin.
Ee, evet. Evet.
Sadece kullanmakla kalmayacaksın, bu işin altyapısına da gireceksin.
Ve bu işte sosyolojik olarak da zaten seni toplum olarak çok farklı bir yere dönüştürecek.
Evet. Heh, şimdi bizim üzerimize, yani bizim gibi, ben bilgisayar mühendisiyim. Teknoloji işi yapıyorum. Kendi şirket, şirketimde de yazılım işleri yapıyoruz. Ana odaklarımızdan bir tanesi blockchain. Yani bundan işte aşağı yukarı altı yedi sene önce yazmaya başladık, geliştirme yapmaya başladık. Bu nasıl bir şeydir? Hani anlamak için biraz elleri kirletmek gerekiyor çünkü. O zamandan bile şunu anladık ya, bunun kötü manada demiyorum sadece, yıkıcı bir etkisi olacak. Bir şeyleri çok ciddi değiştirecek belli. Finanstan başlayarak, finans sektöründen, şu anda finans sektörü biraz direniyor haklı olarak. Çünkü burası diyor ki bankaya da ihtiyaç yok ki diyor. Sen zaten bu adamın diyor parasını alıyorsun. Ona bir faiz kar payı veriyorsun. E buna da satıyorsun. Onun da ihtiyacı var. E sen aracısın. Sen de aradan para kazanıyorsun. Bu işi yönetiyorsun. Tamam, hakkındır. Ayrı mesele, ona bir şey demiyorum. Ama bu, bu kişiye doğrudan da verebilirdi ve sana da bir komisyon ödemezdi. Herkes bu da para kazanırdı. Yine aynı parayı kazanırdı belki. Belki daha fazla. Bu da daha az öderdi. Buna diyor ki bankalara, finans kurumuna, sana ihtiyaç yok ki diyor. Bir kere diyor biz kuralları belirleyelim. Bunu ortaya koyalım. Sonra sistem yönetsin bunu. Sen başvurunu yap. Benim krediye ihtiyacım var şu kadar. O da tamam desin. Sistem yönetsin. O aldığı, verdiği, sigortasını, şunu, bunu. Çünkü o sistemi zaten otomatik de yönetebilirsin. Başka kurgular var tabii. Hani şu an için her şeyle otomatize olması mümkün değil ama o yüzden de aslında baktığı zaman finans sektörüne, sigorta sektörüne, lojistik sektörüne, yani o kadar hani fizikselin dışında çalışan aslında hani illa fiziksel ihtiyacı olmayan, örnek veriyorum restorancılık, yani bir fiziksel bir şeye ihtiyacın var, dokunuş, hani o şey hamburgerin lahmacunu gelecek yani. Onu tamamen bunun üstüne yıkamazsın, tamamen yıkamazsın. Bir kısmını yıkabilirsin ama finans gibi, yani maaşım hesabıma yatıyor, hiç tutmuyorum, sonra ödüyorum, onları gidiyor yani. Zaten orası dijital zaten.
E, aynen öyle.
Yani zaten görmüyorum o parayı.
Zaten elimize geçmiyor ki.
Evet, yani genelde değil mi? Maaş yatınca aynı gün
Tabii tabii tabii. A, saniyesinde işte kredin borcu varsa hemen kredilere borçlar tık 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 bitti.
tık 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 faturalar ödeniyor falan.
Aynen öyle.
Yani şimdi de çok büyük bir kurgu yok, de- değişmiyor ama
Aslında evet. Değişmiyor. Doğru diyorsun.
yarı kamu yarı özel Türkiye'nin çok önemli büyük firmalarından bir tanesi bir ihaleye çıktı. Bir blockchain projesiydi. Yani ben ilk defa Türkiye'de bu kadar büyük bir kurumsal şirketin blockchain'i anlamış, Kendi geleneksel altyapılarıyla kıyaslamış ve demiş ki ya biz blockchain'le bunu yaparsak çok hızlı yaparız. Bununla kendileri çıkarmışlar. Bir buçuk senede yaparız ama blockchain'le biz bu işi birkaç ayda bitirebiliriz. Çünkü problem burada zaten dakika birde çözülüyor. Sadece siz iş kurallarınızı buraya aktarıyorsunuz.
Belirlemeniz gerekiyor. Hı hı.
İhaleye çıktı. Zorlu bir ihale oldu çünkü e, global firmalar da katıldılar. Yani orada ne kadar tecrübeleri vardı yoktu bilmiyorum ama global, hani bildiğimiz, yine isim vermiyorum ama çok büyük firmalar katıldılar. Biz yine orada hem blockchain bilgimizle hem de finans tarafındaki bilgimizle, tecrübemizle biraz öne çıktık. Projeyi üç ayda yazdık, dördüncü ayda canlıya çıktık. Yani şöyle diyeyim, Türkiye'nin ilk canlıya çıkmış finansal projesiydi. Dünyada yankı yaptı. Bütün haber e, portallerinde diyeyim, e, haberi yapıldı. İşte Türkiye'nin şu kamu kurumu e, böyle bir proje yaptı diye. Çok sükse yaptı. Biz o işten çok büyük para kazanmadık. Ama ben şunu düşündüm. Dedim ki ya lansmanı yapıldı, dünyada haber oldu, Türkiye'de bu konuyla ilgilenen zaten duymamış kimse kalmadı. Biz artık dedim yürürüz. Dedim bundan sonra bizi kimse tutamaz. Emeklilik. <laughs> Ondan sonra bak altı ay boyunca doksan tane blockchain toplantısına gittim. Büyük kurumların hemen hemen hepsiyle görüştük. Orta ölçekliler zaten çok hani bilmedikleri için ama genelde Türkiye'nin kalburüstü bütün kurumsal firmalarıyla oturduk, görüştük. Genelde şöyle gidiyordu toplantı. Toplantı alınıyor. Birkaç gün önceden oturuyorum. O müşterinin sektörünü çalışıyorum. İşler nasıl yürüyor? O firma neler yapıyor? Sıkıntılı noktaları neler var? Neleri, neleri iyileştirebiliriz? Araştırıyorum. Sonra gidiyoruz sunuma. Ortalama bir buçuk saat sürüyor toplantılarımız. Neden? Önce bir blockchain nedir anlatıyorum. <laughs> Ondan sonra kendilerinde hani e, akışlar, süreçler nasıl onu anlatıyorum. En sonunda onlara proje önerileri yapıyorum. Ama her seferinde nasıl bitiyor biliyor musun? Yani her seferinde nasıl bitti? Ya tamam da biz onu zaten şöyle yapıyoruz. Şimdi adam haklı. <laughs> Yani yapıyor zaten. Bir şekilde çözmüş. Çatlak, patlak, iyi, kötü çözmüş. Yani bu şey gibi. Nihal, hep başın ağrır. Tamam mı? Sen alışmışsındır ona. Başım ağrıyor demezsin artık. Ama ben onu senden alsam o zaman dersin ki ah, dünya varmış ya. Benim başım ağrıyormuş dersin.
Bu sendromu yaşıyorlar aslında. Her şeyleri için söylemiyorum tabii ki ama bazı konularda aslında sürekli bir baş ağrıları var. Ama alışmışlar. Ben onları çekmeden onu da bilmiyorlar. Aslında o da bir ağrıları olduğunu. Çünkü çözülüyor bir şekilde, yürüyor yani. Ama ben onu çektiğim zaman diyorlar ki dünya varmış. Keşke daha önce yapsaymışız. Aslında tam sendrom buydu. Biz o zamanlar e, anlatmakta zorlanıyorduk bunu. Şimdi daha rahat anlatıyorum. Bu örnekler o zaman yoktu. <laughs> Anlata anlata biz de artık hani çok öğrendik. Sana bir soru sormak istiyorum. Hep sen soruyorsun. doksan tane toplantı yaptım. Sonra kaç tane iş aldım?
Ay ne bileyim, bunun iki cevabı var. Ya hepsi ya hiçbiri.
Ya, tahmin et. Ortalama bir şey söyle.
Seni birazcık böyle tanımış ve böyle hani tavrından sanki çok az almışsın gibi yani.
Keşke az alsaydık. Sıfır çektik. Evet.
Gerçekten mi?
Sıfır çektik. Çok güzel kamu hizmeti yaptık. Herkese blockchain nedir anlattık.
Nasıl ya?
Sıfır çektik. Moralimizi de bozdu. Gerçekten. Yani oraya çok yatırım yapmıştık. E bizim de gelişmemiz için e para kazanmamız, müşterinin olması gerekiyor. Arz talep dengesi olması gerekiyor. O sene yoktu. Ama sonraki sene artık toplantılarımızın niteliği değişmeye başladı. Yani daha önce biz toplantı alıyorduk. Yani onlar da alabiliyordu ama meraktan alıyorlardı. <laughs> Hani ya bu firma işte şu işleri yapmış, gelsin bir. O işte, işte gidiyoruz, hani kurumsal bir firma çağırmış bizi, gidiyoruz falan. Genelde bilgi aktarımı şeklinde oluyor. Ama sonraki sene iki bin on dokuzda artık şey değişmeye başladı. Yani bizi çağıranlar şöyle çağırmaya başladı. Ya benim böyle bir fikrim var. Bunu nasıl beraber yaparız? Yani ben o adama bir daha blockchain anlatmıyordum. Bir daha ben o adama abi bak senin böyle bir baş ağrın var dememe gerek kalmıyor. Çünkü adam zaten bir şeyleri bilerek geliyor.
Bilerek geliyordu.
Bana da o işi hayata geçirmek için ihtiyacı duyuyor. Çünkü benim tecrübem var. Olayın rengi değişmeye başladı. Ee, yine dünyadaki en büyük projelerden bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin projesini aldık. Bir sene sürdü. Çok meşakkatli bir projeydi. Zor, büyük bir projeydi. Orada çok kritik veriler var aslında. Yani es geçmemek lazım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Türkiye'nin işte beşte birinin aslında çok özel bilgileri var. Yani şikayetinden tut nerede yaşadığına vesaire kadar bilgi var. Hep şu örneği veriyorum. Araplarla İsrail arasında altı gün savaşları oldu. E, baktığın zaman çok ciddi bir ezici üstünlüğü olması gerekiyordu Arapların. E, ama altı gün sürdü adı üstünde. altı gün sürdü. altı günde bitti. Neden? En büyük sebebi Arapların, özellikle Mısır'ın hava kuvvetleri daha hiç yerden kalkamadan, havalanamadan yerde vuruldu. Sebebi de şuydu. Birçok sebebi var. Hani önce hamle yapması vesaire, hantallık. Onları geçiyorum ama hani biraz abartarak söylüyorum ki iyice otursun diye anlatıyorum.
Komutanlar kışlalara gelip kalk emri, emri veremediler. Neden? Mısır'ın da trafiği çok kötü. Bizim İstanbul gibi. Trafik ışıklarını bozdular. Çok basit değil mi? Yani sebeplerinden bir tanesi bu.
Çok basit.
Tabii ki birçok var. Etkisi ne kadar bilmiyorum. Ama benim gözümde tanımlaması açısından güzel bir örnek. Burada da İstanbul Belediyesi'nde de şöyle bir bilgi var. Örnek veriyorum. Bayrampaşa'daki şu sokaktaki rögar kapağı patladığı zaman İstanbul'un yarısının trafiği felç oluyor. Böyle bir veri var. Şimdi bu stratejik bir veri. Kritik bir veri. Bunu koruman lazım. Ve genelde de ataklar dışarıdan olmaz. Dışarıdan olur da sızıntılar dışarıdan çok olmaz. İçeriden olur. Çok örnekleri oldu. Türkiye'ye özel değil. Türkiye'de de çok oldu ama dünya üzerinde de çok var bu tip sızıntılar. Ve bunları korumanız lazım sizin. Bunu anahtarı insana emanet ederek koruyamazsınız. Blockchain'in getirdiği artılardan bir tanesi de bu. Anahtar sistemde. O yüzden de İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile hani zaten biz yaptığımız için ayrı gurur, gurur duyuyorum. Türk mühendisler yaptığı için ayrı gurur duyuyorum. Onların da hani o vizyonerliği de bize güvenmesi de çok güzel bir şey. Yine çünkü global firmalar vardı işin içinde. Ama benim için çok doğru bir senaryoydu. Yani çok inandım. Yani evet dedim ya, birileri anlamış. Yani doğru. Doğru. Doğru yani. Ya ve hep şöyle bir şey var. Örnek veriyorum. Su içerken hiçbir zaman tek artısına odaklanmazsın değil mi? Yani vücudumun suya ihtiyacı değil de işte böbreğimin ihtiyacı var, cildimi güzelleştir falan. Yani total bir yaklaşım vardır aslına baktığın zaman. Blockchain'de de böyle. Sen bir şeye odaklanabilirsin. Yani güvenlik tarafına odaklanabilirsin. Değiştirilemezlik tarafına odaklanabilirsin. Veya işte bir topluluğun olmasına, sistem üzerinde bu hani yetkinin olmasına odaklanabilirsin. Önemli değil. O senaryo bazlı değişen bir şey ama sana so- kümüle bir fayda getirir aslında. O yüzden de İstanbul Büyükşehir Belediyesi yine dünyadaki çok tekil örneklerinden bir tanesiydi. Ve biz oraya aslında evet bir proje yaptık. Odaklı bir proje ama aslında altyapıyı koyduk.
Ne güzel.
Yani bunun üzerine sen artık inşa edebilirsin bir şeyleri. Ama yine burada da şu çok önemli. Yine iş bizde bitmiyordu. Evet biz bir şeyleri hayata geçirebiliyorduk ama birilerinin de bize güvenmesi, bize haya hadi gelin şunu yapalım demesi gerekiyordu.
Tabii.
İnşallah bu da artacak.
İnşallah.
Çünkü çok niteliği değişti. Yani müşterilerin artık buna bakış açısı, yani daha önce bu, burun kıvıran bankalar bile şu anda görüyorum hep ya biz işte e, finans tarafında blockchain'le neler yapabiliriz, nasıl yakalayabiliriz, nasıl gol yemeyiz, <laughs> biz nasıl hani bu nehre yön verebiliriz bakışıyla artık geliyorlar. Bu çok hoşuma gidiyor. Çünkü zaten otomatikman hani davetler almaya başlıyorsunuz, ihalelere çağrılmaya başlıyorsunuz. Zaten şartnameyi bir okuyorsunuz, anlıyorsunuz hani tamam bu adamlar anlamışlar bu işi, doğru yerlere koyuyorlar. Hani bir pazarlama gücü de var. Bazıları biraz daha Pazarlama gücünü kullanmak istiyorlar. Yani blockchain projesi yaptık falan <laughs> demek istiyorlar. Onu zaten çok net hani şartnameye bakınca ayırt ediyorsunuz. Belediyeler de çok var bu arada. Hani daha ilçe belediyeleri de üzerinde çalışıyorlar, ihalelere çıkıyorlar.
Ya zaten bu öyle bir şey değil mi? Artık geliyor, gümbür gümbür geliyor. Sistem bunu gerektiriyor zaten.
Evet.
Aslına bakarsan.
Kesinlikle. O yüzden de yani şey çok hoşuma gidiyor. Artık iyice girdiğimizi görüyorum. Yani hem talep edenler tarafı hem bu tarafta hani arzı karşılığı, talebi karşılayacak taraf. İki taraf yavaş yavaş hani birleşiyor, örtüşmeye başladı. Bu çok hoş bir şey. Bizim serüvenimiz de işte dediğim gibi böyle başladı. O anlamda iyiyiz. Yani dünya çapında bir firmayız aslında. Ee, ama pazarlama gücümüz az. Klasik. Ee, onu çok iyi bilmiyoruz, yapamıyoruz. Yani Türkiye'deki firmalar, yapanlar zaten e, güzel yürüyorlar. Onu işte Getir'in Londra'da faaliyete geçmesi gibi. Ee, çok büyük başarı. Çok büyük başarı. Gerçekten. Çok da güzel bir geçen afiş hazırlamışlar. Böyle Beatles elinde Getir torbalarıyla Londra sokaklarında karşıdan karşıya geziyor.
Ah, görmedim onu.
Muhteşem ve çok iyi çalışma yapmışlar. Yani evet dedim, budur, budur yani.
Ne?
<laughs> Yani bizim beceremediğimiz, hani bizim derken yani Getir becermiş onu da.
Şahane ya, ne güzel. <laughs>
<laughs>
Mustafa teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
Rica ederim.
Seninle sohbet etmek çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum. O keyif bana ait valla. Ben zevk aldım. <laughs>
Ya gerçekten çok iyiydi. İnşallah bir daha gene buluşuruz. Çok güzel şeyler anlattın. Çok sade anlattın. Onun için de çok ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen de öyle. Bu bölümde Mustafa El Aliwat'la birlikteydik. Ee, bir başka bölümde başka konukla tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.